Resimlerine bakıp ağlamaktan artık sıkıldım. Fani dünya ahir zaman gelip geçti, bunaldım. Zor olan bu yaşamı içinde ben de daraldım. Kafamı toparlamak gerek, benliğimi bıraktım. Kırık kalbim yarım sevgin sevgisiz ben bir hiçim. Tutamadığım o eller ise özlem oldu sevdiğim. Gözlerini göz bebeklerimde kaybedip giderdim. Sonra fark ettim. Gerçekten sevmemişsin. Geç oldu anladım. Her şeyin farkındayım. Yapmacık insanlar içinde tek başıma kalmışım. Ömrümden ömür gitti. Ziyan oldu yıllarım. Sararıp solmuşum. Beni bana sormayın.